Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Değerli seyirciler, Tüpraş Stadyumu'ndan hepinize merhaba. Bu güzel İstanbul akşamında keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Ederiz. Karşınızda konuk takım Samsunspor ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Beşiktaş'ın ilk 11'i 30 numara Ersin Destanoğlu, 25 numara Milan
Beşiktaş, Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
Sastar, 3 numara Gabriel Paulista, 4 numara Wilfred Ndidi, 8 numara Salih Uçan, 11 numara Cengiz Ünder, 19 numara El Bilal ve 9 numara Tammy Abraham.
Herkese iyi seyirler.
Samsunspor'un ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Ndidi. Ndidi. Thiago Djaló. Çerni. Ndidi. Ndidi. Gabriel Paulista. Tammy Abraham. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Şimdi pasını verebilir. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Salih Uçan.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi. Celil Yüksel. Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Ndidi. Gökhan Sazdağ. Salih Uçan. Rıdvan Yılmaz. Thiago Calo. Gabriel Paulista. Rıdvan Yılmaz. Gabriel Paulista. Ndidi. Gökhan Sazdağ. Rıdvan Yılmaz.
Sevgili seyirciler, karşılaşmayı izlerken çirkin ve kötü tezahürat yapmaktan kaçınmanızı rica ederiz.
Salih Uçan. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Aksi takdirde takımınıza para cezası gibi yaptırımlar uygulanabilir.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Öne geçmek için şut şansı. Harika bir savunma örneği.
Orada topu kapmasalar gol olabilirdi.
Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor.
Beşiktaş'ın golü 9 numara Tammy Abraham.
Şimdi durum 1-0. Celil Yüksel ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor. Çerni. Çerni. Kritik bir pas gönderiyor. Şut için mutlak fırsat. Şutun gitmesine izin vermedi ve topu sektirdi.
Celil Yüksel. Zeki Yavru. Şatka. Şatka. Emre Kılınç. Zeki Yavru. Emre Kılınç. Holse. Holse. Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk 45 dakika sona eriyor. İlk devrede başarılı bir performans sergileyerek üzerine düşeni yaptı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
İkinci yarı başladı. Samsunspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Şimdi topu saklamaya çalışıyor.
Fizik gücünü gösteriyor.
Ndidi. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Çerni. Bir gol öndeler ve şimdi sabırla paslaşıyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Celil Yüksel. Holse. Çerni. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Arka direği iyi ortaladı. Kaleci kurtardı ama top hala oyunda. Olağanüstü bir kurtarışla önce golü engelledi. Sonra da topu tutmayı başardı.
Tam konsantrasyonla oynuyor. Çok zor bir kurtarışa imza attı.
Şatka. Şatka. Emre Kılınç. Holse. Başarılı bir müdahale. Topu kazandı. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Şut şansı. Kaleci bir gol sevinci daha yaşamasına izin vermedi.
Daha önceki golüne engel olamamıştı ama bu kez başardı.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Bu pozisyonu geliştiremediler.
Ndidi. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Çok seri ve başarılı paslar.
Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Hücum kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı. Ndidi. Samsunspor topu kontrol ediyor. Ve yerden pası takım arkadaşının yakınından taca gidiyor.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Salih Uçan.
Samsunspor Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Oyuna dahil olan 10 numara Orkun Kökçü.
Araya giriyor ve topu kazanıyor. Ençam. Emre Kılınç. Bir farkla geride olan Samsunspor son dakikalarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakip savunmada bir boşluk arıyor. Kontra için uygun bir fırsat. Gökhan Sazdağ. Gökhan Sazdağ. Ndidi. Thiago Calo. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Orkun Kökçü. Ve hakemin son düdüğü geliyor. Beşiktaş mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
Son derece çekişmeli geçen bir mücadele izledik. Rakiplerini bir gol farkla yenmeyi başardılar.
Bugün iyi bir oyun ortaya koydu ve takımının önemli kozlarından biriydi.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.